Yapacağız. Birinci bölge toplantımızda hani zaten 2024-2025 kırtasiye dönemine girdik. Kırtasiye ile alakalı yapmış olduğumuz ve Ürdün'den yardım tırlarımızın gönderilmesiyle alakalı bilgilendirme yapacağız ve bununla alakalı çalışmayı inşallah ele alacağız. Özellikle başlatmış olduğumuz evlilik yardımıyla alakalı Huzura Adım projesini inşallah. Onu böyle detaylı bir şekilde yönelik bizim şeylerimiz olacak, ziyaretlerimiz olacak, bilgilendirmelerimiz olacak. O konuda da inşallah bunları yapacağız. Yine de kermes dönemine girmiştik. Tarihlerimiz belliydi. Resmi müracaatlarımızı yapıp kermes yapmayla alakalı izin aldığımız bölgelerimiz neresidir? Şu an İzmir'de özellikle bizim çok ciddi manada güzel bir kermes yapmamız gerekiyor. Diğer illerimizde inşallah özellikle İzmir'e destek. Bismillahirrahmanirrahim. Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı olarak Ankara'da bugün birinci bölge toplantımızı yaptık. Batı illerimizdeki temsilcilerimizle, koordinatörlerimizle bir araya gelerek özellikle 2024-2025 eğitim döneminde yapmış olduğumuz kırtasiye yardımlarını görüştük. Ve bununla beraber de eksik kalan yerler, özellikle ihtiyaç olunan gerek okullardaki bize başvuruda bulunan ihtiyaç sahibi aileler, onları da tamamlayacağız. Ama özellikle bugün burada Gazze, Filistin'e yapılacak olan yardımları detaylı bir şekilde ele alacağız. Şu an Genel Başkan Yardımcılarımız Ürdün'deler. Orada 12 tırdan oluşan bir filo hazırlığı var. Bugün hazırlığını yapıp yarın yola çıkacak inşallah bu filomuz. Buradaki yardımlarla alakalı hem bilgilendirme hem de bunu halkımıza duyurarak özellikle Filistin'e yapacağımız yardımları ele alacağız. Çünkü oradaki kardeşlerimiz her geçen gün oradaki şartlar daha da zorlaşıyor ve bizler de Umut Kervanı olarak ilk günden itibaren onların yanındaydık ve şu an yine onların yanında durarak elimizden geldiğince onlara yardımcı olmaya çalışacağız, yardımlarımızı ulaştırmaya çalışacağız. Bununla beraber özellikle bizim Filistin, Gazze özelinde düzenli olarak günlük yapmış olduğumuz yardımlarımız var. Onları biraz daha böylesine artırmaya yönelik inşallah çalışmalar yapacağız. Özellikle orada günlük düzenli bir şekilde sıcak yemekler dağıtılıyor. Temiz içme suyu tankerlerle toplu yaşam alanlarına götürülüp orada dağıtımları yapılıyor. Ve bizler özellikle kış aylarına yaklaştığımız bu dönemde oradan gelen talep doğrultusunda da bir çadır yardımlarımız vardı. Ancak bunu da hızlandırarak, daha da çoğaltarak orada ciddi bir şekilde çadırların veya konteyner tarzında evlerin yapılması için inşallah çağrıda bulunacağız ve o konuda da yardımlarımızı ulaştıracağız.
Bununla beraber genel bir değerlendirme yaparak inşallah güzel bir toplantı oldu. Kardeşlerimiz sahadalar, çalışmalarını sürdürüyorlar. Ben özellikle burada bizleri yalnız bırakmayan, hem gerek eğitim öğretim döneminde bizlere eğitim destek paketi konusunda yardımcı olanlar, hem de özellikle yurt dışı Filistin Gazze özelinde yardımcı olan kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Rabbim ecirlerini kat kat versin. Yalnız onların desteklerini biz bekliyoruz. Bu yardımlarımızı biz daha da fazlalaştırarak Filistin'e, Gazze'ye yoğunlaşacağız.